Öğrenci İşlerim YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sitemiz öğrenci işlerim nokta com tarafından verilen Ocak ayı bursundan bahsedeceğim. Burs haberlerini kaçırmamak için ve daha da önemlisi Ocak bursuna başvurabilmek için şimdiden kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, iki bin on üç yılında yayın hayatına başlayan öğrenci işlerim nokta com Türkiye'nin en büyük burs platformu ve sizin için üç yüze yakın bursu takip edip sizleri bilgilendiriyor. Aynı zamanda iki bin on dokuz yılından bu yana üniversite öğrencilerine burs veriyor. Ve artık kanalımızın yayına başlamasıyla burs başvuruları YouTube kanalı üzerinden alınmaya başlandı. Ayrıntıları kaçırmamak için lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. öğrenci işlerim nokta com Ocak ayı burs miktarı iki yüz elli T L ve beş öğrenciye tek seferlik verilecek. Yani bir sonraki aylarda aynı öğrencilere burs ödenmeye devam edilmeyecek. Böylece her ay için burs başvurusu alınıp mümkün olduğu kadar çok kişinin burslardan yararlanması sağlanacak. Burs başvuruları bu videonun yayınlanmasıyla başlamış oldu arkadaşlar. Son başvuru tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir. beş asil ve beş yedek aday beş Ocak iki bin yirmi ikide öğrenci işlerim nokta com'da açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeleri istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. on beş Ocak iki bin yirmi ikide tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Gelelim burs başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için bir. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. iki. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için kanalımıza abone olmalısınız. üç. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yapmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi doğru vermeyi ihmal etmeyin. Çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuz ile ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz. Çünkü belgelemeniz istenecek. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmeyecek. Bu arada başka nereden burs bulabiliriz sorularına cevap verdiğimiz bir video hazırladık sizler için. İşte linki burada izleyebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarız burs gerçekten ihtiyacı olan kişilere ulaşır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.